Solumda da güzel bir isim var. Derya Özel geldi. Hoş geldin.
Hoş buldum. <laughs> Teşekkür ederim.
Nasılsın?
Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Yeşil çok yakışmış. Böyle gözlerle falan uyumuş.
Teşekkür ederim. <laughs>
Efendim kitabıyla geldi. Derya'cığım köşe yazarı, gezgin, ikiz çocuk annesi, sunucu arkadaşım.
Evet.
E, güçlü bir kadın, güzel bir çalışması var. Bana masal anlat. E, Anadolu masalları değil mi?
Evet.
Bir nesil Adile Naşit'le büyüdü. T R T'de program yapardı ve uyumadan önce çocuklar Adile Naşit'i dinlerlerdi.
Ya.
Nur içinde yatsın, Allah'ım rahmet etsin. Ee, ve masallar bizim hayatımızda çok çok önemlidir. Sadece çocuklar için değil. Ben masal dinlemeyi çok severim mesela.
Kim sevmez ki masal dinlemeyi?
Kim sevmez?
<laughs> Hala bu yaşta bile masal dinlemeye bayılıyoruz.
Aynen.
Ee, yani bir tabii ki işte o bir nesil Adile Naşit'le büyümüş kuzucuklardan birileri olarak e, o masalları e, bizim hayal gücümüzü her zaman geliştirdiğini düşünmüşümdür. Bizim nesil daha yaratıcı.
Değil mi?
Ee, öyle. Niye? Çünkü bize hayal etmeyi öğreten, hep masal anlatan dedelerimiz, büyük annelerimiz, işte komşu teyzeydi belki ama hep masal anlatan birileri hayatımızda oldu biz büyürken.
Hayal gücünün gelişmesi için çocuklara okuduğumuz masalların çok büyük faydaları var.
Evet.
Şimdi biraz sayfaları böyle geziyorum. Kars Ani masalı diyor. Hani Anadolu masalları dedi ki Ani harabelerine gitmiştim, şahane bir yerdir.
Evet. Çok.
E, atlar geziyordu, o da ayrı bir e, mesele harabelerin içerisinde.
Evet. <laughs>
E, Van masalı var mesela. Sonra Mardin Süryani masalı var. Çocuklarına o yörelerde e, söylenen, okunan masallar.
Evet.
Bize masal anlatır mısın vakit kalırsa?
Vakit kalırsa anlatırım.
Kaç tane masal var içerisinde kitabın?
yirmi iki masal var ama son iki masal bir masalın farklı e, iki versiyonu daha vardı. Yani onları da koymasam çok eksik hissedecektim kendimi. Bir masal var, e, Ağlayanlar ile Gülen Ayva. Fakat onun iki farklı versiyonu da daha e, çeşitli yerlerde farklı anlatılmış. Onları da çok koymak istedim. E, böylece hani bir masalın üç farklı yörede üç farklı anlatımı da e, olursa daha zengin durur diye <laughs> düşündüm. E, hakikaten de öyle oldu. Herkes mesela o masalın başka versiyonunu sevmiş. İşte biri bir tanesini, diğeri başka bir tanesini sevmiş. Çok hoşuma gitti. İşte herkese göre bir masal var aslında içinde.
Evet. Peki ne tür masallar?
E, tamamen Anadolu masalları. Şimdi biz e, biz çocuklarımıza e, şu yeni nesil anneler olarak e, hep böyle işte hep onu söylüyorum gittiğim yerlerde de. Hani Cinderella'yı biliyorlar, Pamuk Prenses'i biliyorlar, efendime söyleyeyim. E, işte bir sürü o karakterlerin, o masalların biliyorlar ama hani Keloğlan bilmiyorlar, Dede Korkut bilmiyorlar, Köroğlu bilmiyorlar. Bizim aslında ne kadar zengin ve ne kadar büyük kültürlerle harmanlanmış bir mirasın çocukları olduğumuzu biz bile unutmuşken onlara aktaramıyoruz maalesef.
Doğru söylüyorsun.
O yüzden bu kitabı da çocuklarına anlatabilsinler diye büyüklere yazdım ben. Herkes çocuk kitabı zannediyor ama hayır, çocuklarına anlatsınlar diye biz hatırlayalım önce.
Bizler de hatırlayalım.
Bizim masallarımız neydi? Bir onları öğrenelim. Okumayın, anlatın. Zaten ben onu istemiyorum. Hani al kitabı oku değil. Ee, O çocuğa masalı anlatırken hani e, hep çocuklarımıza biz hep, e, tiyatrocu da oluyoruz ya, hani işte o aslan çıkmış oradan, kaplan gelmiş bilmem falan, böyle bir kaplan oluyorsun, aslan oluyorsun, her, her türlü şekle bürünüyorsun.
Evet.
İşte o yüzden bu masalları onlar okumasın. Siz okuyun, çocuklarınıza anlatın.
Ve anlatırken böyle vücut diliyle daha da bir artılar katarak, yaşatarak, yaşatarak anlatmak daha etkili olacaktır elbette.
Evet. Jestler, mimikler. <laughs> Tabii. Evet. Evet.
Senin e, ikizler masallarla mı büyüdü?
Masallarla büyüdüler tabii. Ben nasıl masallarla büyüdüysem onlar da masallarla büyüdü. Zaten onlar inanılmaz çocuklar. Yani e, hiç aklında yokken aklında var ediyorlar bir şeyi. Ve seni onu geliştirmeye de zorluyorlar. İşte bu kitap oku. Yani benim çocuklarım kitap kurudu. Ben onlara kitap yetiştiremiyorum. E, baktım olacak gibi değil. Hani masal uydur, uyduracaksın bir yere kadar. Sonra işte bu Anadolu masalları da e, yine aslında onlar sayesinde çıktı ortaya. E, geziyoruz sürekli, birlikte geziyoruz ve gittiğimiz yerlerin işte hikayelerini anlatıyorum işte. E, Kız Kulesi'nin hikayesi mesela, değil mi? Aslında bir, bir çeşit efsanedir. Ama hani yörelerde de mesela gittiğimizde Tarsus'a yedi uyurlar vardı. Hadi bakalım yedi uyurları anlat bana.
Evet.
Aslında o bir masal, e, bir efsane.
Evet.
Yedi uyurları anlattım. Hem oraya gezerken hem yedi uyurları anlatmak, aa çok hoşlarına gitti.
Hiç unutmayacakları bir hale geliyor.
Şimdi Tarsus'tan geçerken bu sefer Şahmaran heykelini gördüler. Bu ne? Hadi bakalım bir Şahmaran masalı. Şimdi hem yedi uyurları öğrendiler hem Şahmaran'ı öğrendiler. E, ceplerimde ben de aslında masallarla dönmüş oldum oradan. Sonra dedim ki ya abuk sabuk niye anlatıyorum ben bu prenses şatoya hapsolmuştu, prens gelmişti. <laughs> Of yani. Ya bizde daha renkli, daha daha hayal gücünü zorlayan acayip yaratıklarımız var.
Efsanevi.
Ve bu çocuklar bundan da korkmuyor, emin olun. Hiç yeni nesil çocukları hiçbir şeyden korkmuyor.
Yedi yaş sınırı var mı?
Ya yok, anneler anlatırsa yedi yaş sınırı da yok, üç yaş sınırı da yok.
Evet.
Yeter ki anneler babalar anlatsın. Onlar bilirler çünkü nasıl anlatacaklarını çocuklara.
Çünkü kafalarında öyle bir şey oluşmasın. Şimdi yaratıklar falan filan deyince aslında onlar hani efsanevi şeyler ve bizim hani filmlerde gördüğümüz tür değil, bir de nasıl aktarırsınız o şekilde anlayacaklardır neticede.
Evet. Aynen öyle. Tabii ki.
Çok gezen birisin, seyahatlerinden bahsediyorsun. Nerelere gittin?
Her yere gittim diyebilirim. <laughs> Ee, orada masal kitabında bana masal anlattı.
Nereler var? Biraz biraz söyledim ben ama.
Zaten gittiğim yerlerdeki hikayeleri koydum oraya. Ee, mesela Urfa masalı var. Vaktim kalırsa Urfa masalını anlatırım. Urfa e, var. Mardin'de Mardin'de iki masal var. Bir tanesi Nusaybin masalı. E, Nusaybin'de anlatılan bir masal. Bir tanesi de Süryanilerin anlattığı bir masal var. Mardin, Nusaybin, e, Mardin işte Süryani masalları var. E, Tokat masalı var ki Tokat masalını benim dedemin e, kardeşi, yani babamın amcası altmışlı yıllarda T R T'ye, T R T radyosuna anlatırmış. O da çok tesadüfen ortaya çıktı. Bu kitabı hazırlarken ortaya çıktı. Ya bir masalcı dedenin torunlarıymışız yani biz de. Ee, Neler var başka? Ay, o kadar çok var ki. Ben de İstanbul var tabii ki. Ee, İstanbul'da Kaşıkçı Elması'nın mesela masallaştırılmış hali var orada.
Doğru.
Bilmiyor, çocuklar bilmiyor. Ancak Topkapı Sarayı'na gidecekler de o elması görecekler de falan filan. Ama çok, evet.
Ben de çok merak ettim şimdi. Hani masal sadece çocuklara alacağımız bir kitap değil, değil yetişkinler de alabilirler.
<laughs> Evet. Evet.
Hem bilgilenmek adına hem de daha sonra cebimizde bulunsun, lazım olur.
Evet.
Çocuğumuza, yeğenimize, değil mi?
Evet. Evet.
Benim şu an yeğenim var, masal deyince hemen yavrum benim. Beş aylık ama böyle dinliyor.
Dinliyorlar. Ya ben her yerde söylüyorum, anlamadığını düşündüğünüz o küçücük bebekleri biz hamileyken folik asitle karnımızda büyüttük ve birer Einstein <laughs> doğurduk. Gerçekten hepsi o kadar donanımlı doğdular ki o beyin gelişimini biz daha karnımızdayken onları verdik, folik asiti, beynini geliştirdik. Anlamadığını düşünmeyin. Bütün hepsi anlıyor. Her şeyi anlıyorlar. Yeter ki anlatın ama. Anlatmazsanız problem büyük.
Anlatmak da ayrı bir beceridir mesela.
Evet.
Değil mi? Yani okumak ayrı bir beceri ama anlatmak çok başkadır.
Evet. Evet.
Ne kadar özümsersek, ne kadar biz iyi anlarsak o kadar iyi aktarırız elbette.
Evet. Evet.
Peki bir sürü masal var burada. Diğer diğer masallar var.
Evet.
Ee, seni en çok etkileyen, en çok sevdiğin hangisi? Mutlaka bir tane olmalı.
Bir tane var. Ee, şimdi hani Tokat Ege masalı, onların ikisi de hani ayrı yeri ama e, Şahmaran'ın yeri çok ayrı. Çünkü Şahmaran e, bu kitaptaki bütün masallar hep mutlu sonla biterken bir tek Şahmaran e, hüzünlü biten bir masal.
Evet.
O yüzden onun yeri daha farklı. E, ama oradan da çıkaracağın o kadar güzel dersler var ki e, o yüzden Şahmaran'ın yeri hep ayrı oluyor bende. Üstelik Şahmaran'ın e, burada hiç daha önce duyulmamış başka bir versiyonu var. Tarsus'ta anlatılan ve Mardin'de anlatılan Şahmaran çok farklı.
Farklıdır, evet.
Ama Kars Ani versiyonu bambaşka diğerlerinden. O da çok güzel.
Mesela Kars Ani'de de mi var Şahmeran?
Evet.
Bak ben onu bilmiyorum. Çünkü Mardin'e gittiğinizde, Tarsus'a gittiğinizde, evlere de gittiğinizde mutlaka bir e, duvarda şahmeran görürsünüz.
Tabii. Evet. Vardır. Evet.
Ya da mutlaka bir ibiğin üzerine işlenmiştir, bakırın üzerine işlenmiştir.
Evet. Mutlaka. Evet. Uğur getirdiğine inanır, şifa getirdiğine inanırlar.
Evet.
O yüzden Şahmaran böyle onlar için çok şeydir işte, hani yılanlar mesela biz hep korkarız falan ama hani bir de batıl inanç vardır işte, yılan öldürme aman uğursuzluktur derler. Onun sebebi de aslında o mesela masaldan yola çıkarak sonuçta diyor ki bütün yılanlara Şahmaran giderken bilgeliğini verdi ve öyle gitti. Ve yılanların hiçbirisi Şahmaran'ın öldüğünü bilmez. Eğer bir gün öğrenecek olurlarsa dünyadaki bütün yılanlar dünyaya e, hakim olacaklar ve intikam alacaklar diye. O yüzden yılan öldürülmez, uğursuzluk getirir. Miş.
Aa.
Mesela böyle bir batıl inanç var.
E, yılan öldürmenin uğursuzluğuna inanıldığı ama yılanın da bilgelik sembolü olduğu. Çünkü yılanlar yeraltı hayvanlarıdır ve yerin altındaki bütün şifa kaynaklarında, zenginlik kaynaklarını da bilirler aslında. Ya çok enteresan, hem ezoterik bilgiler var içinde, hem e, işte tıp, tıbbın simgesi, yılanın işte neden öldürülmeyeceğinin masalsı bir anlatımı var.
E, tıbbın simgesi zaten.
O kadar güzel ki yani bu topraklar üzerinde yaşamış çok fazla kültür var. Çok fazla medeniyet var. Her birinin gelip bize bırakıp gittikleri var. Ve bunlardan öyle çeşitli, öyle lezzetli yemekler çıkarabiliriz ki aslında. E, yeter ki hatırlamak isteyelim, araştıralım, okuyalım.
Çok da güzel araştırmışsın, biz de okuyacağız.
E, İnşallah.
Kızların kaç yaşında oldular?
Kızlarım sekiz yaşında oldular. En yakın arkadaşlarım. Ee, ben Derin ve Mavi.
Derin ve mavi.
Evet, yani ben on iki yaşındayım. <laughs> Akıl yaşı. Onlar sekiz.
Estağfurullah.
Yok bazen akıl.
Çocukla çocuk olmayı bilmek lazım ama o zaman kaliteli vakit geçiriyor insan.
<laughs> Öyle diyor. Sen çok çılgın bir annesin. <laughs> Evet.
Yani anne babalar çocukla çocuk olunca e, yerlerde dolanan, omzuna alan, şekilden şekile giren anne babalar var ve ben e, internette de gördüğümde çok hoşuma gidiyor.
A, tabii tabii. Çok çok zevkli. Geçen bir video izledik. Ee, sevgili İlker'le birlikte şey e, çocuklar oturmuşlar. Hani genelde ne yapar? Çocuklar tepinir, kavga eder, onun saçını çeker, o oradan düşer, ağlar filan. Çocuklarını oturtmuş birkaç ebeveyn ve aynı hareketleri onlar yapıyorlar ve çocuklar böyle şok. Ne yapıyor bunlar diye şaşkınlık içinde.
Şaşkın.
Sonra şey, işte böyle hissediyoruz biz de. Hani siz bunları yaptığınızda biz de böyle hissediyoruz.
Ay yavrularım çok tatlılar maşallah.
Aa evet.
Hii.
Bebeklerim. <laughs> En yakın arkadaşlarım hakikaten ve yani o kadar eğleniyoruz ki onlarla.
Ne kadar mutlular.
Ee, çok dinleyen, soru soran, e, yönlendiren.
Canlarım.
Ben artık mesela işte bir yere giderken kıyafetlerimi onlara sormaya başladım. Sizce bu mu olsun, bu mu olsun? Bir ikisi de farklı. O diyor ki mesela yeşili giy, öbürü diyor ki kırmızıyı giy. Hayda, e bir fikir birliğine varın, varın da ben de hani kafam zaten karışık diye. E, <clears throat> çok hakikaten arkadaş oldular. Bu kitabı hazırlarken zaten hep onu söylüyorum. Bir kere yani başta çocuklarıma teşekkür ederim. Ee, benim de unuttuğum birçok şeyi hatırlamama sebep oldukları için. İnsan bunları hatırladığı zaman hayata bakış açısı da değişiyor. Ee, o çocukluğu, unuttuğumuz çocukluğumuzu onlarla birlikte tekrar hatırlıyoruz.
Tazeleniyor.
Ee, o kadar e, hani bir teşekkür yazısı yazmıştım. Hem çocuk, yani çocuklarıma teşekkür ediyorum. Beni masallarla büyüten anneme, e, rahmetli dedem Ali Özel'e, rahmetli anneannem e, Saadet e, Sala. Yani onlar olmasaydı beni hep masal kitaplarıyla besleyen anneme, e, her fırsatta kafama vuran, hadi yazmadın mı bitirmedin mi diyen İlker Özmesçi'ye. E, ve tabii yani hani beni her fırsatta yazdıklarımı böyle güzel yorumlar yaparak da e, kamçılayan bütün okuyucularıma çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız ki bu kitap çıktı ortaya.
Ne zaman çıktı kitap?
Bir ay oldu, tam bir ay oldu.
Çiçeği Burnunda bir kitabımız var.
Evet, evet.
En çok hangisini seviyor kızlar?
Kızlarla zaten biz neredeyse birlikte hazırladık. Aa, böyle bir masal duydum kızlar, işte bakalım nasıl bir masal derken onları anlatıyorum. Onlar aa falan diyor. Derken o masalda bir, bir şekilde hani çocukların kafasına nasıl bir şey yaratacak, ben de onları denek gibi kullandım açıkçası.
Gözlemliyorsun değil mi?
Gözlemliyorum.
Buradaki o zaman hepsini sevdiler. Onlar var burada, sevdikleri yer alıyor.
Sevdiler. Bildikleri zaten Şahmaran masalını biliyorlardı. İşte Keloğlan masalı var. Bir tane Dede Korkut masalı var içinde. Ee, onları zaten biliyorlardı. Bilmedikleri masalı da ben ellerine verdim masalı ve okumaya başladılar. O yüzden e, e, şey birlikte hazırladık kitabı diyebilirim.
Güzel. Sohbete devam edeceğiz. Bir taraftan güzel lezzetimize de geçeceğiz ama şunu merak ediyorum. Şu Urfa'nın masalını dinlemeyi de çok isterim.
Ha. <laughs> Peki.
Çok da keyifli dinlerim. Hatta sen anlatırken şöyle oturayım hayatım ben.
Yaşasın.
Vallahi. Masal dinleyelim.
Masal dinleyelim mi? Tamam.
Evet.
Siz de belki anlatırsınız. Mesela bu masal e, bana Urfa'da işte çay içerken dinlenmiş oturduğum bir handa bir amca anlattı. Ve aslında anlatmak istediği şey e, Urfa'nın aslında zannedildiği gibi kurak bir yer olmadığı, bilakis yeraltı kaynaklarının, su kaynaklarının özellikle ne kadar zengin olduğunu, e, suların e, yer altından böyle şırıl şırıl aktığı bir yer olduğunu anlatırken dedi ki bir varmış bir yokmuş. Bir zamanlar Kaşmer Dağı'nın eteklerinde çoban yaşarmış ve çoban işte e, koyunlarını, keçilerini otlatırmış ama bir tanesi keçilerden bir tanesi çok inatçıymış. E, sürekli kaybolurmuş. Akşam olunca e, çoban sürüsünü toplarken pıt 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 keçi gelirmiş. Bir iki artık çoban merak etmiş bu keçi nereye gidiyor. Başlamış takip etmeye ertesi gün gitmiş Kaşmer'in eteklerinde tırmanmış tırmanmış bir yere gitmiş. Sonra bir kuyu gibi bir şey var böyle kayaların arasında, oraya girmiş ve kaybolmuş. Çoban da arkasından girmiş, bir bakmış ki bir yeraltı su kaynağı, su pınarı, aman yarabbim. Fakat kaynak ikiye bölünüyor. Biri güneye gidiyor, biri kuzeye gidiyor. Ee, güneye giden yolu bir kayayla kapatmış. Sonra keçisini almış eve gelmiş. Aradan bir hafta on gün geçmiş. Bağdat kralının askerleri kapısına dayanmış. Demiş ki ey çoban sen bilirsin buralarda demiş bir su kaynağı olması lazım. Bizim demiş Bağdat'a gelen sular kesildi. Herkes demiş susuzluktan perişan. Ee, çoban biraz uyanıklık etmiş. Demiş ki tamam siz bana demiş bir e, kasa altın verin. Gidin ben halledeceğim o işi. Peki demişler ama hani eğer su gelmezse başına gelecekleri biliyorsun. Biliyorum demiş çoban. Gitmiş askerler, bizim çoban tabii anlamış o suyun kaynağı nereye varıyor. Hemen taşı kaldırmış. Evet gerçekten de Bağdat'a su gitmiş. Aradan bir yıl geçmiş. E, çobanın da altınlar suyunu çekince gitmiş bir daha kapatmış. Askerler bir daha gelmiş. Sen zamanında bizim suyumuzu açmıştın. Hadi bir daha aç biz sana altın verelim filan. Neyse çoban tekrar bu böyle devam etmiş. Hayatı boyunca adam çobanlı şey keçilerini otlatmış.
Bağdat kralından altınları da almış derken artık çok yaşlanmış. Artık böyle hani gider ayak döşekte yatarken oğluna demiş ki oğlum bak böyle böyle bir şey yapıyorum ben. Hani askerler gelecek, lütfen suyun yerini gösterme. Sen al bir kasa altınını ve ondan sonra askerler gittikten sonra da aç kaynağı. Tamam demiş babası. Neyse bizim yaşlı çoban terki diyar eylemiş. Sonra da yine bir hafta sonra gelmiş askerler. Ey demiş delikanlı, burada bir çoban vardı, bizim suyumuzu açardı. Ee, sen de biliyorsan hani söyle bize yerini. Demiş ki yok söylemem, siz bana bir kasa altın verin ben açayım. Olur demişler. Fakat o sırada çocuğun içine niyeyse öyle bir çok fazla istemek gelmiş herhalde. Demiş ki yok yok ben size demiş yerini göstereyim, siz bana demiş elli kasa altın verin. Peki demişler askerler, elli kasa altını vermişler çocuğa. Çocuk gitmiş yerini göstermiş Pınar'ın kaynağını ve tabii başına neler gelmiş dersiniz. O da terk diyar eylemiş Bağdat <laughs> askerleri tarafından. Ee, ve biz buradan ne sonuç çıkarıyoruz? Ee, azla yetinmeyen çoğu bulamaz. Ee, çok da fazla arsızlık etmemek lazım. Aslında çok güzel giden bir şeyi e, daha fazlasını isterken en değerlinden olabilirsin. O yüzden e, gökten de üç elma düşsün. Biri anlatanın başına, biri dinleyenin başına, biri de e, kimin başına gitsin? E, azla yetinenlerin başına gitsin o zaman.
Aynen öyle. Ay çok güzelmiş gerçekten. Örnek içeren çok kıymetli bir masal hakikaten öyle.
Evet. <laughs> Bu da Urfa masalı.
Urfalı.
Öyle mi? Aa, ne güzel.
Nuraycığım da öyle. Hemen Nuray'ımın yanına geçeyim. Beslenme tabii ki yüzde yüz değil. Birçok etkili faktörler var.
Evet.
Stres, çevre koşulları, genetik faktörler ama biz yine de elimizden geleni yapalım ki o kanser hücreleri uyanmasın.
Tabii. Evet.
Aslında benim duyduğum hepimizde kanser hücresi, kötü hücreler var ama kimisinde uyanıyor, kimisinde uyanmıyor.
Evet.
Uyandırmamak için bilmemiz gerekenler önemli diye düşünüyorum. Bir de eğitim uzmanı Mustafa Yurttaş gelecek. İş görüşmelerinde, çünkü işsizlik maalesef ki kanayan bir yaramız. Özellikle genç arkadaşlarımız, üniversite mezunu olup işsiz kalan çok fazla arkadaşımız var.
Hmm. Evet.
Ve iş görüşmesine gittikleri zaman ne yapacaklarını bilmiyorlar. Neye göre acaba dikkat ediyor bu işverenler? Oturması, kalkması, giyinmesi, ilk merhabalaşması nasıl olmalı? Onu özellikle konuşacağız, belirtmek isterim. İletişim zaten hayatımızın her noktasında var.
Olmak zorunda.
Çünkü bir yere gidiyoruz, bir kafeye çay isterken bile garsonla bir iletişim halinde oluyoruz.
Tabii ki. Gülümseyerek konuşmuyoruz. O kadar önemli bir şey ki telefonda bile gülümseyerek merhaba demek var ve karşı tarafın bunu anladığını ispatlamışlar. E, gülümseyerek merhaba demek var yani, bir de hani hakikaten yani bir, bir bet sesle.
Anlaşılır tabii. Nemrut surat, evet.
<laughs> Yani o gülümsemek bir kere iletişimin temel kuralı.
Aynen öyle. Sesini canlı tutmak çok çok önemli.
Keşke. Evet.
O detayları da konuşacağız. Bir taraftan çiğ köftemizi hazırlıyoruz. Bunu marulla güzelce servis yapacağız. Limon sıkar mısın sen?
Tabii sıkarız.
Değil mi? Ekşi ekşi güzel olur.
Sıkılmaz olur mu?
Olur mu?
<laughs>
Kimisi de diyor ki çiğ köfteye limon sıkılmaz. Bence çok da güzel olur.
Aa.
Nasıl sıkılmaz bilmiyorum.
Ya biz İzmirliler her şeye limon sıktığımız için yani hiç bize fark etmiyor.
Kıbrıs'ta da her şeye limon sıkarlarmış.
Evet, her şeye limon sıkarız.
Makarnaya, böreğe her şeye limon sıkarlarmış.
Tabii tabii.
Öyle duydum. Doğru mudur bilmiyorum ama ilginç geldi.
Ya makarnaya limon, yani pilava falan sıkması tabii ama hani ama genel olarak e, çok biz hani şey ot yediğimiz için öyle diyeyim. Yani çok bitkisel beslendiğimiz için onlara hep böyle limonlu, işte zeytinyağlı dediğimiz şeylerin içinde de hep limonlu var.
Evet. Nar ekşili, limonlu, ekşili seviyoruz. Senin kızların yemekle arası nasıl?
Evet. Çok iyi maşallah.
Ayırt ediyorlar mı çok böyle sebzedir falan?
Bir tanesi biraz daha hani mızmız diyebilirim ama yani bamya seven çocuk olur mu? Bayılıyorlar bamyaya.
Ben de çok severim.
Pırasaya bayılıyorlar.
Maşallah.
Şimdi pırasa vardı, o yüzden aklıma geldi. Ee, sebzelerin tamamını yerler.
İşin kolay.
Evet. Çatır çatır brokoli yerler.
Mesela ikiz çocuğu olan anneler babalar hep şunu söylüyorlar. İkisi birbirinden o kadar farklı ki.
Evet evet.
Seninkilerin farkları neler?
Geceyle gündüz. O kadar.
O kadar. Zıt kutuplar yani.
Evet. Evet. O kadar farklılar.
Biri daha hareketli olurmuş, biri daha sakin olurmuş.
Öyle, öyle.
Biri girişken olurmuş, biraz diğeri suskun olurmuş.
Evet. Evet. Diğeri onu tamam sakin ol der. İşte diğerini toplar. Ne bileyim işte biri hakikaten öyle daha böyle coşku dolu ve çok girişimci, e, girişken, insan ilişkileri muazzam. Diğeri daha analizci. Önce bir tartalım bakalım sen kimsin, bana uygun musun?
Vay.
Tabii öyle.
Bir değerlendirmeden geç diyor karşısındakine.
Evet, evet. Ama çok iyi bir şey. Hayatları boyunca hani birbirlerini her zaman tamamlayacaklar. O anlamda içim çok rahat. İyi ki ikiz olmuş ve iyi ki bu kadar farklı karakterde çocukları olmuşlar ki birbirlerini tamamlayacaklar. Yani o bilemediği bir noktada maviyi arayacak. Mavi böyle bir şey var, şimdi kafam basmadı sen ne dersin diyecek. O diğeri de ona danışacak.
Çok düşkün oluyorlar, evet.
Evet.
E peki evde büyütürken zor olmuştur ama değil mi? Mesela hep şey düşünürüm.
Yani
Biri ağlıyor, onu susturdun derken diğeri ağlıyor.
öyle.
Birini emziriyorsun, doyurdun, bırakıyorsun öbürü.
Evet, bitmedi tabii. <laughs> O döngü bitmiyor.
Zor. Ama o iki yıldan sonra bir iki tane tek doğurmayla iki tane çocuğun oluyor, evladın oluyor.
Evet, zaten ikiden sonra e, yani aslında tamamen rahatlamam benim bezi bıraktıkları andan itibaren dünyanın en rahat annesiydim. Hala öyleyim. Çünkü birbirlerine oyun arkadaşılar aynı zamanda.
Doğru.
Hani benim paçamda hiçbir zaman hadi oynayalım diyen çocuk olmadı. Çünkü e, birlikte oynadılar işte. Yok oluyorlar mesela, bir saat çocuk yok. Çocuk sesi yok evde. Tabii öyle giderler, odalarına kapanırlar ve oyun oynarlar.
Ne güzel.
Hala da öyleler. Ee, birlikte oynamasalar bile işte biri resim çizerken öbürü küçük küçük işte oyuncakları var, onlarla oynar ve ben bir saat evin içinde çocuk sesi duymam. O anlamda çok çok şanslıyız ama evet o süreçte hani emzirmeden başlıyor, uyku eğitimi verdik, hadi işte memeden kestik, tuvalet eğitimi, yürüdü, emekledi, düştü, kalktı, Allah'ım.
Tuvalet eğitimi.
Of, <laughs> söylerken yoruldum.
Ama bir şekilde geçiyor tabii. Ee, onun da pratik yöntemlerini buluyorsun. Benim aslında ilk kitabım İkizlerle Hayat'tı. Yani işte ikiz ailelerine doğumdan üç yaşa kadar olan süreçte pratik bilgiler verdiğim, sekiz ayrı uzmanın olduğu içinde psikiyatristten çocuk doktoruna, aromaterapisinden işte hani e, bir takım işte pedagoğuna kadar e, hem anne için psikiyatri çok kıymetli, Arif Verimli vardı mesela, hem de çocuğun pedagojik gelişimi için bir pedagog vardı.
Evet.
Üç ayrı çocuk doktoru vardı. Bir tanesi e, prematüre genelde doğuyorlar. Biri prematüre bebek doğum, yeni doğan uzmanıydı. E, biri yeni doğum doktoruydu. İşte yeni doğan doktoruydu. Çok farklı. Bütün her şeyden doktor ve uzman olan bir kitaptı. O çok rehber bir kitaptı.
Güzel. Peki bu masal kitabının ikincisi gelecek mi?
Gelecek, gelecek. E, yani yirmi iki masalla bitmez Anadolu.
Devamı var. Bitmez.
<laughs> Bitmez.
Gezeceksin.
Gezeceğim inşallah. Yani bu hatta hani karış karış gezip bilmediğim, duymadığım masallarla beş kitap bile sürse evet onu onu yazmayı isterim. Sonra belki işte hani o bütün o e, Anadolu neydi işte bizim o e, şu an sadece şeyden değil. Devam edecek. Bakalım nerelere kadar gideceğim ben de bilmiyorum.
İnşallah.